Evet arkadaşlar, yeni ve eğlenceli bir video ile tekrar karşınızdayız. Bugün Umut abiyle beraber farklı bir video formatına imza atacağız. Küvetin içerisinde, küvet ne ya? Jacuzzi. Jacuzzi'nin içerisinde Ice Challenge yapacağız. Ice Challenge ne mi? Buzları hazırladık abi. Kulaklığımız var. Eşleşiyoruz burada. Oyunumuzun kuralı şu.
Geçirmez.
Hiçbir şekilde elle ifade etmek yok. Değil mi? Cümleyi ya da kelimeyi elle ifade etmek yok. Kulaklığımızı takıyoruz. Müzik son ses. Duymak yok. Şu an bile duyamıyorum neredeyse. Sağlam kulaklık. Onu da belirttim arada. <laughs> Elle ifade etmek yok. Dudaklarınızı okumaya çalışacağız. Eşleşme yapıyoruz. Ben Ferit abiyi seçiyorum. Fitnessçılar jiu-jitsu'culara karşı olsun. Jiu-jitsu'culara. <laughs> Olur mu? Öyle mi yapalım?
Öyle yapalım.
Tamam. Öyle yapalım abi. O zaman ilk kim girsin?
Ben gireyim.
<laughs> Buzu dökelim.
İşkencenin.
Dur, dur, dur ama önce bir buzu dökelim. Oh yeah. Bu arada yani evim biraz kirli, kusura bakmayın. <laughs> Yok yok değil, şaka yapıyorum. Daha değil, şu an ileride olacak. <laughs> Çok zor. Abi şu andan bile zaten soğuktu. Buz girince daha da soğuyacak. Bence biraz daha soğusun, ilk sen gireceksin. Olmayacak öyle. Ya daha diyeceğiz. Bir daha çok sefer gireceğiz. Şey yapalım.
Muhtemelen ben eriteceğim zaten.
<laughs> Çekindim valla. O zaman kulaklık sende. Al. Dem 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 dem. Ben tişörtü çıkarmayacağım mı? Çöküyorsun tam. Tam oturacaksın. Evet, eşi burada.
Bir beden küçüldü.
Sen bunu yaparsın ya. Soğuk değil.
Soğuk değil size.
Yok ya, yok.
Soğuk ya.
Atla ya.
Alıştır alıştır.
Bir anda şokla.
Önce bir t***larım alışsın.
Bir anda gel.
<laughs> Tabii.
Aslında su soğuk değil. Su soğuk değil. Su soğuk değil.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey.
İçin sıcak. GoPro'yu başlatacak bir dakika. GoPro'yu başlatsın.
Konsantrasyon öyle. Soğuk yok.
Aman ha kayma, burası sabun.
Aslında ben yokum.
Sabun burası.
Vah! Sonra
Müzik var mı kulağında? Bir.
Duyuyor musun beni?
Yok, dur.
Hadi hadi sor.
Bir.
Adam kamerayı açsın.
Bir. Hazır dediğin zaman tuşa basacağım.
Hoca sor hoca.
Aynen hazır abi.
Bir. İki. Başlatayım mı?
Başlat abi.
Başlattım.
İlk soru. Nüfus.
Nüfus.
Kung fu mu?
Nüfus. Nüfus.
Fuzu anlıyorum da fuz.
Nu. Nu.
Nü lan.
Nü. Nü. Pardon. Nü. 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 Fus.
Nüfus.
Aynen. Ah, gitti düştü.
Sorun yok.
K. Der.
<laughs>
K. Der. K. Der. K. Der.
Kar.
K. K.
Kaka.
K. Der.
Kartel.
Bir numara en büyük cehennemden çıkan çılgın Türk.
K. Der.
Karne.
K. Der. Der. Hadi ya bundan. K. Der.
Bas bas bas, başka şeye geç.
Sanki adam duyuyormuş gibi bağırıyor.
Üşüyor mu ya? Ne oldu? <laughs>
Beton.
Balkon.
Beton.
Balon.
Beton.
Baron.
Beton. B. Beton.
Patron.
B. Beton. Ton. Beton.
Patrol. O ne?
Beton.
Petrol.
Bağırma.
B. B. Beton.
Petrol.
Beton. Beton.
Beton.
2.
Kaptan.
Kaptan. Onu hemen okudum lan. Müzik bitti şu anda. Söylersen duyarım. Ve tamam söyle.
Müzik. Müzik hayır.
Müzik başladı.
Başladı.
Bak dürüstlüğe bak. Bak. Bak dürüstlüğe bak.
<laughs>
Lojistik.
Lojistik.
Lojistik. Türkçeniz biraz kötü ya.
Rosit mi?
Lo. Nasıldı?
Lojistik.
<laughs> Lojistik.
Ya yemişim ben ya.
Ya altı tane
Partner Türkçe bilmiyor. Sıkıntı orada zaten.
Ya onda da bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Hollanda'dan geliyor partner. Ben...
Lojistik.
Lojistik.
Aynen. Nasıl anladı ama bak.
İngilizce.
Patlıcan.
Patlıcan oğlum.
Patlıcan.
Patrisyan mı?
Patlıcan. Pat. Patlıyor.
Oğlum dondum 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 koyayım.
Pat. Patlıcan.
Ne?
Pat. Eben. Pat.
Patlıcan mı?
Ne?
Vallahi biliyor.
Sen bana söyle abi ya. Burada ne yazıyor ha?
Bak ağzını bas böyle bas böyle bas, hareket ettir ağzını.
Tamam. Çocuk. Çocuk.
Çocuk.
Ha, ağzınız hareket.
Ha? Ağzını hareket ettir.
Kıt. Kitap. Kitap. Kitap.
Pick up.
Ki. Ki. Ki.
Tamam.
Kick.
Tamam. Dur dur dur.
Kitap.
Tik. Tik up.
Kitap.
Süre bitti.
Kitap.
Ha?
Süre bitti.
Süre bitti.
Süren bitti kalk.
Süre bitti. Kitabı saymıyoruz.
Ananı sikeyim.
Süre bitti.
<laughs>
Kaç tane bildi abi?
Şortunu uçursun. Kaç tane bildik? 5 tane.
5 tane mi? <laughs> İyi misin abi? Soğuk muydu?
Yo, sıcak.
E ben de bırak.
8, 8'e 5.
<laughs> Kıtaplı.
Abi kusura bakmayın ya. Şimdi 6 tane dil biliyoruz.
Hemen kurula. Hemen kurula üşürsün.
10 numara. Sen de 10 numara.
Türkçemiz biraz zayıf.
<laughs>
Kusura bakmayın.
Sen nerede yaşıyordun abi?
Hollanda Hollanda.
Hollanda'da yaşıyor kendisi. <laughs> Altı dil bilince Türkçe ister istemez zayıf kalıyor. Hocam giyin hemen, hasta olma. <laughs>
Altı dil anlatamamak için ama. Bunu metal yap.
Arkadaşlar kural şu: 3 dakika içerisinde kaç tane bilebilirsen. Elimizde 15 tane kelime var arkadaşlar. 15 taneyi 3 dakika içerisinde kaç tane bilen şampiyon olacak. Yenilene cezamız var dediğim gibi. O da sürpriz sonda. Ben mi giriyorum şimdi? Wow, çok soğukmuş harbiden. Ortak, güveniyorum sana.
Hadi bakalım.
3 dakika değil mi?
Şöyle birkaç tane vursana abi. Vursana. Parçayı çok iyi yalnız.
Zaten güzel tarafı bu.
Birden mi oturayım? Bir de oturayım değil mi?
Atla ya geç.
Oh!
Ya. Ya.
Oh!
Ya ya ya. Al al al.
Ah!
Al.
Çabuk! <laughs>
Kolunu kadar.
Tamam.
Dur, mikrofon dediği zaman bak.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oh!
Bazen unutuyorsun ha.
Oh!
Kafa gidiyor yani.
Abi can yakıyor ya.
Anladın mı ne oldu?
Can yakıyor.
Başlıyoruz mu?
Aynen abi.
Taşakların yok orada.
Okey.
Başladık mı?
1, 2, 3, başla.
Ben beklerim, sorun yok.
Kaplıca.
Kaplıca.
Bir.
Yeah! Ah!
Yemek.
Kemik.
Yemek.
Temiz.
Yemek.
S
Ye.
T
Kulaklığı
Ye.
E
bastırsana abi.
Ye.
L M N
Ye. Ye. Ye lan.
R.
Yemek. Yemek.
Yemek.
Ha.
Ya! Ya!
Mantar. Man.
Pas.
Man.
Mas.
Pas pas pas.
Man.
Makas.
Man.
Mat.
Mantar.
Pas.
Pas.
Pas mı?
Otomobil. Otomobil.
Otomobil.
3. Resim. Resim.
İ.
Resim.
İsim.
Resim.
İzin.
Resim. Resim.
Dizim.
Pas.
Pas. Abi çok soğuk.
Bu ne? Kompozisyon.
Kompozisyon.
Abi söylemeyin, bırakın kendi şey yapsın ya.
Bunu ben kompozisyon.
Komod.
Kompozisyon.
Karton.
Kom.
Kom.
Po.
Komo.
Kom.
Kom.
Po.
Kompo.
Zi.
Kompozisyon.
Zisyon.
Kompozisyon.
4.
<laughs>
Bunları kim hazırladı bu soruları?
İnek.
İ.
İnek.
İnek 5.
Yeah!
Bildik zaten.
Oto.
Kafa kafayayız.
Oto.
Buz. Ay.
<laughs>
Tövbe ya.
Oto.
Ne?
Oto.
Oto.
Buz.
Motor.
Oto.
Otobüs.
Pas pas.
Otobüs.
Otobüs.
Otobüs 6 oldu zaten.
6 oldu.
6.
Şu an bildi zaten.
Lep. Lep.
Ne?
Lep.
Rap.
Lep lan. Lep.
Replik mi?
Lep.
Rem.
Lep. Lep.
Lep.
Top.
Leblebi.
Lep. Top.
Laptop.
Aha 7.
<laughs>
Rekabet.
Ya.
Rekabet.
Yaramaz.
Rekabet.
Kaç tane?
Vay.
El işareti yok.
Rekabet. Pas.
Pas. Pas.
Ma. Ma.
Mama.
Ma.
Ne?
Ma. Karna.
Makas.
Makarna.
Ma.
Ka.
La. Mala.
Ma. Ka.
Mal.
Makarna.
Ma.
Yüklemede, yüklemede.
İçine kaçtı valla.
Makarna. Makarna.
Masa.
Makarna.
Pas. Pas. Pas.
Pul.
Puşt.
Pul. Pul biber. Pul biber.
Pul biber. <laughs>
Aa, 8.
8.
E bildi zaten.
Zaman doldu.
Zaman doldu.
5'e 8.
5'e 8.
Gel gel gel. Ama o kadar da soğuk değil değil mi?
Kafamda şaka. Abi içine girince değişiyor.
Tam girmeyeceğim için söylüyorum zaten.
Oo.
Süre geçtikçe daha da
Tam bir şey giy üstüne.
vücut ısın düşüyor ya.
Peki cezamızı getireyim mi?
Neticede bodybuilding çok güzel bir spordur.
Bodybuilding. <laughs>
<laughs>
Evet.
Biliyorum.
5 tane yumurta çiğ çiğ yedireceğiz kendisine.
Ama Kadir bir hata yaptı. Pasları ben baktım anlamıyorum. Pas diyordum, pas diyorum.
Ya
Yapacak bir şey yok.
Onu söylemesi gerekiyordu.
Yapacak bir şey yok. Biz antrenmanlıyız yani. <laughs> Moral çok bozuk şu an. Aman yani. <laughs>
rahat olsaydı.
Şu an çok mutluyum. Bütün o bana vurduğu şeyler. Hepsinin hıncını alacağım. <laughs> Şimdi ceza vakti. Kadir abi ve Umut abi ceza vereceğiz.
Cezaya bak ya.
Abi hazır mısın?
Cezaya bak.
Hazırız.
Bunu keyifle yapacağız biraz da.
Tabii. Beni de dövmüşler zamanında, hatırlıyorum. Evet, gördüğünüz bu yumurta çok protein dolu.
Evet, evet. <laughs>
Sarısıyla beraber yiyin. Allah sevenleri ayırmasın. Bu şekilde arkadaşlar.
Hocam sarısıyla mı yoksa beraber değil mi?
Evet. Şu anda beraber.
Tamam.
Şu anda nasıl? Böyle cebime koyayım. Her gün 5 tane tavsiye ediyorum. Şu şekilde.
Aç karnına mı?
Aç karnına dolu, dolu dolu. Bu mesafe önemli. Yani protein almanız için bak şimdi.
<laughs>
Elini bırak abi. Ağzını aç.
Bir dahaki videoda 5
Ağzını.
<laughs> Manyak değiller.
defa düşüp bayılacağından haberi yok.
Farkında değiller hayat. Elleme, yapsınlar.
Farkında değilim. Yani bir dahaki videoda yani 5 defa bayılacağını.
Şimdi bak. Bir sonraki video Brezilya Jiu-Jitsu üzerine mi? Abi ben kendim yorum. <laughs> Aha. Bu şekilde. Wow. Evet. Afiyet olsun. İkincisi çıkıyor. Arkadaşlar kesin 5 tanenin altı olmasın. Hiçbir zaman bu şekilde.
Bu sene sakallarım gitti.
Hiç. Baba.
Burada şampuan falan var mı?
Buluruz.
Al.
Evet.
Yakından kır biraz, yazık adama.
Ben bir şey söyleyeyim.
Abi ben böyle yapmak istemedim, onlar dedi.
Evet. Bu kendi fikri zaten. Bunu tereyağla da yapabilirsiniz.
<laughs>
Yani 5 gram kolajen depolarınızı doldurup baba.
Tamam tamam haydi konuş.
Hop.
Abi hepsini yemiyor ama bak.
Nasıl yemiyorum ya?
Ziyan ediyor. <laughs> Ziyan ediyor.
Ziyan etmeyin, bu 4 olacak.
Günah. Günah.
Son değil mi?
Son.
Yok 4. Bir tane daha kaldı.
Bu adam haber ver ya.
Bir tane. <laughs> Son.
Kır kır, benim için de kır.
Son.
Kendisi siyah kemer.
Evet.
Çok iyi ya.
Kadir hocamız. Benim bu yaptığımı kimse yapmamış.
Hocam.
Bir dahaki videoda hesaplaşacağız. <laughs> Rahat olun. Hayda.
Evet.
Abi. <laughs> Benim fikrim değildi vallahi. <laughs>
Ulan benim fikrim de.
Şimdi temizleriz onları.
Şapkanı batmaz. <laughs> Nereye çıkmış bak.
Helikopter kirala ya. Helikopter kirala ya.
Tam ben cuko tutturacağım. <laughs> Sakallara iyi geliyormuş abi.
Bunda civciv mi vardı?
Ağzını açsana ağzını.
Ağzına.
Ağzını.
Şu an 3, 6, 9 gram mı abi protein geldi?
Evet.
9 gram. <laughs> Koynuna gir. Dur. Son.
Kaç tane kırdı bu?
Ağzını açıyor.
Of. Allah'ım. Abi kusura bakmayın.
Şampuan var mı orada?
Var var, ben getiririm sana abi. Bizim eve gidelim.
Burada bende de var, bende. Şurada var bende ya.
Benim eve gidelim abi. Ya da İspanya.
Nasıl böyle, nasıl gideyim ben senin evine böyle?
Hangisini şimdi?
Sok elini içine birader, sok sok.
<laughs> Nasıl gidelim? Arkadaşlar bizi daha çok... <laughs>
Sen rahat ol.
Abi Umut abi.
Arkadaşlar bir sonraki videoya sizin dualarınıza ihtiyacımız var.
Abi sol taraf. Kadir abi nasılsın?
Daha 5 tane yumurta yediler, iyiler tabii.
<laughs> Vallahi abi biz besledik resmen yani.
Yani.
Of. Midem vardı harbiden.
Evden abi bizim
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Misafirlerimiz Umut abi, Kadir abi, Ferit abi.
Saygılar herkese.
Teşekkürler, bizi kırmadılar, geldiler. Güzel bir video oldu bizim için. Kendimiz eğlendik en azından. Bu ve buna benzer daha çok video görmek istiyorsanız kanalımızı beğenerek, <laughs> kanalımızı takip ederek videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videonun ne olmasını istersiniz? Bu arada Umut abi çok fena, ağzımda sıcak gibi vallahi çok sıktı. Yani aslında yumurta fikri benimdi. Ben içelim demiştim. Ondan sonra yüzüne kıralım dedi yukarıdan. Kabul dedim ben de. Sonuçta antrenmanlıyız ya. Şekilsiniz.
Yani.
<laughs> Kazandık. Helal abi. On numarası. Cansın.
Evet.
Tebrik ederim.
Bodybuildingler böyle.
Bodybuilding kazandı.